On fire, I feel it everywhere. Nothing scares me anymore.
Selamünaleyküm Mümin kardeşlerim. Bugün Para 72 adlı web'deyiz ve Belli adlı serverdayız. Bugün yanımda Cavit'le şey var. Enes var. Hoş geldiniz. Ha pardon.
Hoş bulduk. Ben rota Allah.
Ay baltası var. Eve gidiyorum.
Git.
Kim eve gitti? Enes gitti mi eve?
Allah! Target diyorum. Target atmayın, atmayın abicim, atma şu target'ı. Atma, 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 atma. Adam bitti, balta vurdu, direkt target atıyor. Abi çıldıracağım, yemin ediyorum çıldıracağım ya. Bekle lan sen, ben kılıç seni göreceğim.
<laughs>
Gel bak gel. Aranızdan biri kılıç bulsun.
Ne taraf? Bende var, bende var.
Buldum, nerede? Ortadayım ben.
Ortaya geliyorum, bekle.
Gel.
O adamın var ya.
İliğini sömüreceğim, iliğini.
Ortada mısın?
Gel gel gel.
Aha.
Arkamda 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 bak, gel gel.
Kaç kaç.
Bekleyin, ben de geliyorum ya.
Busla. Mal.
Za. Kılıç açsam
Üçlü team ban yemeyelim.
biz team olmuyoruz ki. Sadece birbirimize dalmayacağız.
<laughs>
Durursun yani.
Yani team sayılmıyor.
<laughs>
Kardeş kardeş bakışacağız böyle. Adam keseceğiz.
Aynen. Ben Halil team oğlum. Benim teamim Halil.
<laughs> Şu anda videodayım.
Oğlum sen şimdi video mu çekiyorsun?
Evet.
Oğlum salak mısın ya? <laughs> Göz geri yiyeceğiz.
Niye? Ne yapacağız? Ne yapıyorsun? Yok yemeyiz yemeyiz.
Tamam tamam. Tamam, çık çık.
Adam gel, adam gel, adam gel.
Korkma korkma.
Siz kimsiniz la?
<laughs> Yapıyoruz lan.
Fikirtepe çocuğuyuz lan.
Bu mal niye böyle? Ana! Korkuttun lan. Korkuttum oğlum, ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun, kafama geldi.
Çalışsana.
Arkadaşlar bugün konum var. Cidden güzel bir konum. Konum Bellion'da bir seri yapacağım arkadaşlar. Lan küçük.
Ha ha ha, ben. Adam geliyor, adam geliyor bak.
Enes lan o.
Vurmayın birbirinize.
Beyler adam geliyor, adam panda diye birisi geliyor.
Enes busla Enes.
Panda anan.
Enes busla.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Enes busla.
Gel lan buraya.
<laughs>
Tamam.
Tebrikler, bak arkada çatışma var, gelin.
Tamam. Üçlü team değiliz arkadaşlar bak bu arada. DM'de üçlü team alacağız.
Bak vururum ha.
1v1 sıra sıra açacağız.
Yani report etmeyin bizi.
Aynen. Etmezler tahmin. Tahmin.
Daha bunu ben gideceğim. Ben buradan.
Aa, önümde drop düşüyor. Önümde drop düşüyor lan. Ben drop'u bekleyeyim mi?
Aha bu.
Siz team olun şimdilik. Bakın üçlü team değiliz.
Nerede nerede?
Görüyorsunuz. Onlar ikisi geziyor.
Desteğe gelin ya. Bu şerefsiz.
Enes git Enes.
Ah! İmdat!
Gel gel.
Help me!
Gölün oraya gel. Ayrıldığımız yerin oraya gel. Ben sana şaplak attığım yerin oraya gel.
Ya help me.
<laughs> Konum
Evet, geliyorum. Geldim.
Gel.
Bedlion'da Emerald'dan Diamond'a diye bir seri yapacağız arkadaşlar. Artık Emerald'ım şu anda 4'üm.
Geldi gel.
Korktu, beni gördü korktu.
Diamond
Sen kimsiniz lan?
Gel.
kaça kadar gidiyorsa Diamond'a kadar deneyeceğiz arkadaşlar, bakalım.
Stop stop stop.
Zaten artık PvP kanalıyız. Full SG PvP geleceği için 1 milyon bölüme kadar SG. 1 milyon bölüm SG. Siz neredesiniz? Ben drop'tayım.
Aa, adam adam. Ağzına
Adam deyip beni
Oha
soktum adam.
öldürmeyin.
fake lan. Abi HK bak Allah aşkına. Saniyede kaç kez vuruyorsun lan?
Kesemez misiniz ikiniz?
Keseceğim.
Kapı çaldı, bir dakika ben gidiyorum.
Tamam, mikrofon sustur.
Hadi sıçtık bunun ağzına. Hadi bebeğim.
<laughs> Videoda neler diyor.
Usta. Bekle ben geliyorum.
Oo, sıçtı sıçtı sıçtı. Gel lan buraya.
Kestiniz mi?
Gel.
Gel lan buraya. Seni gidik abi. Golden Apple'ım var. Neredesiniz? Yer söyledi. Full Iron Set'im.
Otopark otopark.
Aa, otoparktayım ben. Aa, gördüm seni. Adamı kovalıyorsun.
İmana gel lan.
Vay cübbeli hocayım.
Enes.
3 üfler bir püflerim. Allah görürsün.
Aha adam sıkıştı burada. Kes. Kes kes kes.
Tamam. Canın azsa
Yok yok. Yok ne?
ölecek gibiysen Golden Apple vereyim.
Yok yok, gel gel.
Al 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 bunları giy al. Nereye gidiyorsun al.
Gidelim şey koruyalım ya.
Al al. Giy bunları giy.
Şey Enes'i. Enes'i koruyorum gel.
Ay ya yattım.
Kesecek beni.
Nerede?
İleride bak. <coughs>
İleride sağda bekliyor çocuk. Nerede?
Aklıma Sönmez Reis geldi ya. Biliyor musun onu?
Hayır. <laughs>
Bilmiyor musun?
Hayır. Cidden mi?
Yemin et.
Valla belki biliyorumdur. Belki de bilmiyorum. Aa, ölmedi lan Enes.
Videodan sonra
Oğlum Enes'i nereye bıraktın?
buralarda bir yerdeydi. <laughs> Videodan sonra onu izle ya.
<laughs> Ölmemiş. Vallahi ölmemiş. Onu koruyalım.
Aynen aynen. <laughs> İşte tim.
TMD teamiz biz.
Adam
Üçlü team değiliz.
Hadi bakalım bismillah. Ratrov korumacalar falan. İşte serim artık Emerald'dan Diamond'a. Sence Diamond'a gelebilir miyim ben Emerald'dan?
Gelemem.
Üçüm şu anda. <laughs> Adam yanımda, dalayım mı? Hurra hurra diye.
Dal dal. <laughs> Dal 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 geliyorum ben. Kes kes gel lan buraya. Eyyah. Aha sıçtık bunun ağzına gel. Eyyah.
Lan seni öldüreceğim. Sön sön sön.
Bak şimdi bak bak. Onu keselim mi?
Enes gelir herhalde.
Neyse.
Bilmiyorum. Kesek mi?
Gel o zaman ikimiz vs.
Hadi bir sen vur bir ben vurayım.
Gel.
Dur sana iron kılıç yapayım.
Kanka.
Hı?
Bu tarafa bakma ha.
Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Al. Enes, I love you. Geber. Tamam. Al bunları giy. He, zaten benden iyi. Hadi go mu?
Bir dakika.
Adama bak, ne bekliyoruz?
Go. Kılıcın ne senin?
Iron.
Tamam dur o zaman. Tamam. Hadi 3 2 1 go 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 go. Gel gel gel. Aha sıçtın ağzıma oğlum. Allahu Ekber.
Oha oha oha.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ölsene.
<laughs> Neden ölmedim biliyor musun?
Üş. Heh.
Golden Apple yedim.
<laughs> Oğlum.
Neyse arkadaşlar ya, küçük de samimim çok hoşuma gidiyor cidden. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonra geldiğinizde 60 like geçmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.